Son düdük geliyor. Mücadele sona eriyor.
Yok ya.
Hadi gel bir şeyler içelim.
Yok ya. Daha nöbetçi eczane arayacağım. Babamın ilaçlarını almam lazım. Evdekiler de beni bekliyor zaten. Yarın görüşürüz.
Tunç.
Efendim kızım. İyiyim, görevdeyim kızım. Yedim kızım, teşekkür ederim. Ben de sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Beşiktaş Vodafone Park Stadyumunda görevli olan tüm unsurlar bu saat itibariyle normale dönebilirler. Hepinizin emeğine sağlık arkadaşlar. İyi istirahatler, Allah korusun. İyi akşamlar Kadir. Sağ ol.
Beyler, yarın nişanım var. Tim kırk yediyi bekliyorum. Gelmeyeni yok sayarım ona göre ha. Hayırlı olsun Devrem. Allah tamamını erdirsin. Eyvallah Devrem. Darısı sana inşallah. Aslan damat be. İnşallah abi. İnşallah abi. Darısı size inşallah.
Tim kırk yedi! İstirahat et! Sağ ol!